Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Lords Mobile'de yeni bir heyecan deneyeceğiz bugün. Öncelikle arkadaşlar bir etkinlik var, onu da hem tanıtmak isterim. Tabi yaratığı tıklayabilirsek. Hayalet Şövalyesi arkadaşlar. Şu altta görmüş olduğunuz kutsal yıldız, araştırma hızları, altın vesaire vesaire. Enerjinizle buna vuruyorsunuz. Herhangi bir hediye size veriyor. Bu yaklaşık ayda bir çıkar. Her krallıkta olur. Bir arkadaşım, bir kardeşim. Onun hesabı arkadaşlar bu. Ben oyunu bıraktım. Biliyorsunuz çoğunuz. Bana dedi ki labirentte 84.000 civarı bir kutsal yıldız biriktirmiş. Açıver bir kasayı patlatıver diye rica etti. İnşallah patlatacağız o kasayı bugün. Patlatamazsak sıkıntı. Evet arkadaşlar, şu an başlıyorum. Önce 100-100 vuracağım. Bakalım kasayı patlatabileceğiz mi? Yıldırım şişesi. Kasada arkadaşlar bu arada kutsal yıldızlarınızı harcarken kasaya dikkat edin. İtem veriyorsa o şekilde girin. İlahi kutsamada hızlanın arkadaşlar. Ne kadar çok combo yaparsanız o kadar iyi. İtemler de maşallah var, iyi geliyor. 83K kutsal yıldızımız kaldı. Kaçıncı item? Arkadaşlar uzun zamandır Lords Mobile videosu atmamıştım. Daha da atmayı düşünmüyordum ama arkadaşımı kıramadım. Bir de Lords Mobile'de bayağı bir eleştiri almaya başladım arkadaşlar. Yani kimisi diyor kendini övüyorsun. Kimisi diyor hiç konuyla alakası olmayan içerikler var. Kimisi diyor Yanlış şeyler söylüyorsun. Yanlış şeyler anlatıyorsun. Yanlış bilgiler veriyorsun. Arkadaşlar ben bu oyunu 2 yıldan beri oynuyorum. Hani her insan hata yapar. Belki hani yanlış bilgi de vermiş olabilirim. Doğrudur. Yanlış demeyeyim de hani bilmediğim bir şey de olabilir. Ama şu var. Ben sadece hani yeni başlayan arkadaşlar için hani kolaylık olsun. Bizim başladığımız dönemde bu şekilde videolar yoktu. Biz bayağı zorlandık oyuna alışasıya kadar. Kolaylık olsun diye bunları anlatıyorum. Yoksa hani benim başka bir amacım yok zaten. Hani hava atmak konusuna gelince oyunu bırakmış bir insan neden hava atsın? Hani bir amaç yok ki yani, niye hava atayım? Benim oyunla ilgili bir tane hesabım bile kalmadı yani. Hepsini zamanında dağıttık. Daha önce labirentten 1.35M kasayı patlattık arkadaşlar. İnşallah bakalım bu videoda da patlatırız. Gerçi kasa 830 gördü. En son 14 dakika önce, 13 dakika önce ve 5 dakika önce kasa patlatılmış. Yani bir de akşam saati şu an oyun kalabalık olduğu için yani arka arkaya kasanın patlama ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Yani çok giren olduğundan dolayı. Ama en azından bayağı bir item topladık. Bir boss da görebilsek daha güzel olacak ama bu arkadaşımın da biraz şansı çoktur. <laughs> Bu yüzden yani iki yaratıkta bir boss görmüş arkadaş zamanında. Kendisi şu an yanımda oturuyor ama ses çıkartamıyor. Konuşmak ister misin arkadaşım? Dedi. Heyecanla izliyor.
Allah'tan kork, televizyon izliyor.
Ben Allah'tan her zaman korkuyorum ya. Basmak ister misin bir kere de sen? Dur birkaç defa da sana arkadaşıma bas. Bak bak. Sen bastın ne güzel. Bak ilahi kutsama bile çıktı ya.
Bu itemler lazım mıydı?
Aynen. Bazı ekipmanlara gerekiyor ya.
Ekipmanları fullemedim mi de?
Yok.
Yıldırım şişesi. Şu özellikle çok nadir bulunan bir itemdir. Hadi. Yaratık geliyor bu kez. Gelmedi. Kardeşim benim. Bak biz yarısını normal yarısını şey yapalım dedik de bence şu an elit yapalım. Neden?
Kafana göre. Kafana göre.
Bayağıdır şey çıkmıyor. Kaçıncı yaratık oldu bu? Çıkma ihtimali arttı yani. Aha birinde çıktı bile. Biz konuşurken başkasına çıktı ya.
Burayla vuracaksın zaten sen.
Yok, labirent patlattılar. 11 saniye önce. 66 tane bir saatlik. 2. Bak ya. Videomuza salça olmasın. Söyle. Kimdi o?
Kardeşim.
He, sıkıntı yok o zaman. Hasan Ali doğru. Sen Muhammed Ali sen bir arar mısın?
Bilgisayar numarası. Discord'dadır. Bilgisayardan bakarsan ulaşırsın.
Aha dondu.
Doğru düzgün item bile vermedi.
Vallahi kanka bir artık daha keselim bakalım böyle sonra şeye dönelim. 5000 enerji verdi 11 tane daha ne istiyorsun?
2 milyon daha yeni harcadım.
<laughs> 2 milyon enerji harcadım bu kadar birikti de.
Boss verecek.
Hadi bakalım inşallah bir boss gelse. 2 milyon tahıl ne yapalım biz? Normale dönüyorum.
56K kaç K vardı?
800 küsürdü.
Yok yok, kutsal yıldız. Normalde daha çok item veriyor ya.
80.
Baksana ne güzel itemler geliyor.
Ben zaten videosunda demiş itemler çıksın yeter.
Ya itemler çıksın yeter. Ana şeye az kalmış ya. Kasaya da bakmıyoruz hiç biz.
Biri daha patlattı.
Patlattı mı arkasından bir daha?
Hı hı.
Ne yapan, bırakan mı devam eden mi?
Elitten devam et, bitirsin gitsin ya.
Vallahi şaka gibi ya. Ama bu da 59K patlatmış, patlata patlata. Akşam vakti dedim ya, arka arkaya patlatıyorum millet.
Sen bunu elite
Elitten patlatsak 560K yetecek mi sana? Bunda 10...
11 ile çarpacağım.
Hayır.
Evet.
560K'yı 11 ile çarpmıyor.
Gelen miktar 11 ile çarpıyor.
Hayır.
Evet. Evet.
Burada ne yazıyorsa o.
Elitte gelen mücunun 11 katını veriyor.
Hayır ya. Öyle şey mi olur?
Öyle Necati.
Burada 10 milyon yazıyor. Adam elit patlattığında 100 milyon mu alıyor?
En fazla gördüğün meblağ kaç senin orada? 11 milyon değil mi?
Evet.
15 milyon alan nasıl alıyor o zaman?
15 milyon alan nasıl alıyor? Bir etkinlikler oluyor bunun. 10 milyon artı burada yazanı veriyor. Anladın mı olayı?
Eminim.
10 milyon etkinliği oluyor bazen. Şimdi şu an var mı bilmiyorum o etkinlik.
Bak şu White Black geçen 1 milyon patlattı. Onun 2 mi oldu? 3 mü oldu? Öyle bir şey oldu Süleyman abi.
1 milyon patlattı.
Hı hı.
O İGG ile mi anlaşmış? Nasıl patlatıyormuş? 2-3 defa.
Vallahi bilmiyorum, bu 2, 3, 2 mi oldu? 3 mü oldu?
Sırrı neymiş onun anlatsın da. Bak ama şu itemler de. Şunlardan 11 iyi. Şunun gelmesi güzel.
Ya benim zaten derdim item. Müco bir yere bir şekilde geliyor zaten. Canavardan şey.
Müco bir yerde geliyor da bir yere kadar geliyor işte. Hayır şey bile çıkmadı ya. Nasıl bir şans varsa bizde. En azından birkaç boss çıksaydı da. Ben 6-7 bin kutsal yıldızla çıkardım yani. Ama akşam vakti çıkma ihtimali düşüyor ya. Bunu gece çekmek lazım aslında. İşte bak misafirperver görüyor musun? Kardeşinden biraz örnek al. Hemen çayımız kahvemiz geliyor.
Yapar adam, adam çocuğu.
Vallahi.
LoL'e devam mı? <laughs> Bari başka muhabbet atalım da.
Devam devam. O bırakılmaz.
Kaç level oldun?
200.
200 mü?
Ya LoL'de levelin önemi yok ki.
Neyin önemi var kanka?
Lean.
Becerinin önemi var da. İşte ben beceriksizim oyunda.
Öyle sen geçen bizi krize soktun.
<laughs>
Güleceğiz diye.
Gülmekten oyun oynayamadınız değil mi? Oo, iyi ya. İtemler geldi. Az önce yıldırım şişesi geldi 11 tane. 24 saatlik kalkan, şunu 24 saatlik kalkandan kaç bin tane vardı bende ya.
O lazım. Bana lazım. Ben kalkan basıyorum. Gözlem savar var.
Şey gözlemse var. Sen niye kalkan basmıyorsun?
Bu krallıkta saldırabilecek kimse yok ki. Zaten krallık bizim elimizde.
<laughs> Krallık bizim elimizde. Öf.
Yemin çiftlik oynuyoruz ya burada.
Üst sahibi kim?
Biz.
Siz.
Korelilerle birleştik. İşte iki tane içtima kaptanları var.
Kardeşim sen
Geri kalan şekil şeyi T4 askeri şeyinde biz dolduruyoruz.
hı, bas bas. Sen kaç yıldan beri bu oyunu oynuyorsun? Yani bu oyuna yeni başlayan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ne tavsiye edersin?
Başlamayın.
Başlamayın. <laughs> Uzak durun.
Direkt. Ya para yatırılmadan bu oyunda hiç kimse bir yere gelemez. Orası kesin. Hani yatırmıyorum diyen varsa da yalan söylüyor.
Yok yatırmayanlar var ya. Bas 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 bas. Bas kanks bas. Yapıştır hadi. Bize niye hiç boss denk gelmedi ya?
Yeminli.
<laughs> Yeminli mi? 7 combo oldu. Hadi bakalım. 8 combo.
54'ü gördüm ben bunda ya.
54 combo ha?
Hı hı.
Aha boss gözüktü. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bas bas kanka bas.
Ya burada zaten 11x'li veriyor ya. Ne vursak
11x'li veriyorsun da geçtim. Şu şeyi tuttururum eskiden ben.
400 çarpı 11, 300 çarpı 11, 300 çarpı 11.
Ya kasayı patlatamadık.
Devam edelim.
Devam et, ne kaldı? 18K kaldı. <laughs>
Son 5K yine tekliye vur gitsin.
Neyse ilk defa geldi ya, ne gelmedi?
Hiç item, doğru düzgün item de vermedi yani.
En az 50 tane item geldi.
Bu onlarla hiçbir şey olmaz.
Hatta 60 tane.
Hiçbir şey yapamayız.
Neyle bir şey olur? Bak bir daha geldi 11 tane.
Kaç tane oldu bu? 54 tane. Ne yapacaksın? En fazla bir tane, iki tane yeşil yapacaksın.
Şu an Hadi'de de Lords Mobile'in şeyi var.
Kimin?
Hadi yarışma programı var Hadi.
Hadi. Neyi var onda? Ne yarışıyorsun ki Lords Mobile'de?
Lords Mobile'i tanıt. Ya şu an Lords Mobile sponsor olmuş. Bu gece 30 bin lira dağıtacak.
30 bin lira dağıtacak. Bizim ne işimiz var burada? Hadi Hadi'ye gidelim. Hadi'nin reklamını da yaptık bu arada bedavadan. Aha boss gözüktü.
Vur Neco.
Sen deyince bu telefona bir şey oluyor bak. Ben demek olay bendeymiş. Ha.
Oo tamam işte.
Oo, 1000, 11 bin.
Bir gün tek sefer.
300, 400 bin de öyle saysan 2, 12, 22. Bir 30 bin çıktı yine ya. Ortalama.
Bence vurma daha fazla buraya. Normale geç.
Emin misin?
<coughs> Çünkü normalde 46 defa vuracağım.
Ben doğru diyorsun.
Burada 4 defa vuracağım.
Doğru diyorsun.
Gene biri patlattı.
O biri biz olamıyoruz nedense 7 saniye önce.
İtem item. Bana <laughs> Müco lazım değil. Müco ile asker basıyorum sadece.
<laughs> Aha ilahi kutsama. Bu kaçıncı ilahi kutsama oldu? 3 mü 4 mü?
Çok oluyor.
İtem geldi yine ya baya.
Ya zaten item yapmak kanser ediyor ya. 50
Ha bir ilahi kutsama da.
214'te krallıkta en çok T4'lü hesaba sahip bizim loncaydı. Ama kimseye bir şey yapamıyordu.
Hı.
Niye? Adamlarda item var, bizde item yok.
Al biri daha patlattı. Bu nedir ya? 51 saniye önce 4 saniye önce değil. Patlatan patlatana mübarek. Biz patlatamıyoruz. Biz ancak arabanın lastiğini patlatırız. İtem geliyor en azından.
Bari onu da versin yani.
Aynen bari onu da versin yani. Yoksa bu gece sen uyuyamazsın yani. %100. Zaten uyumuyorsun da.
Uyuyamayacağım. Kafayı yastığa koymadan havada uyuyor.
<laughs> Bir ilahi kutsama daha geldi.
Biri daha vurdu.
5 saniye. Allah Allah. Bu nedir ya? Bir dakikanın içinde 3 kişi.
Ama ilk defa ben böyle görüyorum var ya, arka arkaya patlatan.
Vallahi.
Son 12 vuruş. Devam.
Hayret bir şey ya.
Aha.
Aha boss gözüktü. İyi. Son 3 vuruş.
O 3 vuruştan fazlasını vuracaksın şimdi izle. Sırf sana oradan mücü harcatmak için.
Ne yapacağız? Alalım mı? Alalım mı? Aa iyi gitti.
Evet gitti.
Tam denk geldi yemin olsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir labirentin daha sonuna geldik. Her ne kadar başarısız da geçse.
İtemlere bakalım bir.
Bakalım itemlerimize.
Ne yapabiliyoruz?
Yapacağım bir şey kalmamış ki. Full sarı.
Bunlar bir şey değil ki. Bunu boş ver. Kapalı.
Şu ne?
Şu. Önemli olan bu da.
Yok daha ona var. Çok item istiyor ya.
İki tane kaldı. İki tane daha bulursam mavi. Mavi olacak.
Sen mor mu yapacaksın, mavi mi?
Birbiriyle çok. Mavi yapacağım.
Hı, 10 tane mi istiyor?
Hı hı.
Neyse birleştir, sonradan ayırsın sen.
Normal bir şey değil, sıkıntı değil.
Elmasları takmışsın.
Bunları ben takmadım arkadaş. Sağ olsun. Yanlış takmış.
Evet arkadaşlar. Bir labirent videosu daha bitmiş bulunuyor. Bu arada arkadaşımın itemleri bunlar. Saldırmak isteyen olursa dikkatlice inceleyebilir. Saldırıda bulunabilir.
Önemli olan içerideki asker. <laughs>
<laughs> Askerleri de göstereyim mi?
O kalsın yok.
O kalsın mı? Gizli mi olsun ha?
Aynen.
Dur şu paketleri de açayım. Belki mücevher gelir diyeceğim ama o da gelmedi. Neyse. Orta başarılı bir labirent yaptık. Ne çok başarılıydık ne daha şeydik.
İşte 134K ile girdik. 164K müze oldu.
Bu loncanın sahibi kim şimdi?
Koreliler.
Yok, loncanın sahibi Koreli mi?
Hı hı. Şu. Godan.
Siz loncayı verdiniz mi adamlara?
Yok, o lonca duruyor hala.
Ha, o lonca duruyor. Bu başka lonca mı?
Bunun hediye seviyesi yüksek diye.
Hediye seviyesi bir işe yaramıyor ki. Yüksek olsun olacak. Ha, şunu diyebilirsin. Daha iyi kutu geliyor. Daha çok kutu geliyor.
Ya geliyor zaten ya.
O ayrı mesele ama
Hani seviye birden günde 6-7K hangi kim kasmış mücü? Dün sabah 129K'ydı, 122K'ya kadar düşürdüm. Akşamına tekrar 129K oldu.
seviye 1'de 6-7, sen günlük 6-7K mücevher mi kasıyorsun? Ben oyuna yeni başladım. Bir daha başlıyorum arkadaşlar. <laughs> Satılık T4 hesap varsa. <laughs>
Var 1,5 milyar atarım.
Var. Var değil mi? Hemen var. Hemen var. Doğru diyorum. <laughs> Bir evde 5 tane T4 olur mu? Olur. Bu evde var yani mesela şu an oturduğum evde.
Aslında o benim diğer hesapla sen oynasana.
Hangi hesapla?
156 mı?
Yok yok. Kalsın kanka.
Sen zengin adamsın. Sen sonuçta yaparsan ona bir şey.
Ben sıkıntı yok biliyorsun. Ben de 1 milyarlık hesapta alırız da. Gerek yok şimdi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza üye olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.